Bir hilal uğruna ya ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker! Gökten ecdad inerek öpse o pak altı değer. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedir arslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana dar gelmeyecek mahve kimler kazsın. Gömelim gel seni tarihe desem sığmaz. Tercümer define duvarına yetmez o kitap. Seni ancak ebediyetler eder istihap. Bu taşındır diyerek Kabe'yi diksem başına. Ruhunun vahyini duysam da geçirsem taşına. Son gök kubbeyi alsam da rida namiyle. Kanayan lahdine çeksem bütün eyyamiyle. Evrim insanı açıp türbene çaksam da tavan. Yedi kandilli Süreyya'yı uzatsam bana. Sen bu abidenin altında ürkmüş kanına uzanırken gece mehtabı getirsem yanına. Türbedarın gibi ta fecre kadar bekletsem, gündüzün fecriyle abizeyi devri etsem, tüllenen muharebe akşamları sarsam yarana, yine bir şey yapabildim diyemem kafir. Sen ki son ehli salibini kırarak sabrettin, Şarkın en sevgili sultanı Selahaddin'in Kılıç Arslan gibi iclaline ettin haydar. Sen ki İslam'ı kuşatmış boğuyorken hüsran, o demir çemberi göğsünde kırıp parçaladın. Sen ki ruhunla beraber gezer ecramı atın, sen ki asara gömülsen taşacaksın heyhat. Sana gelmez bu ufuklar, seni almaz bu cihan. Ey şehit oğlu şehit, istemeden toprak ver. Sana avuşunu açmış duruyor peygamber. Sana avuşunu açmış duruyor peygamber. Sana avuş.
Askerler. Askerlerden halk sanatçısı Macit Taylan yazmış olduğu Çanakkale yazısını göstermektedir. Bu sırada da diğer askerler hayranlıkla izlemektedirler onu.
Vay be! Ne zaman yaptın bunu? Dün gece. Helal olsun sana.
Vay be! Tüm ömrümü versem yapamam böyle bir şey.
Biz anamızın karnında öğrenmedik oğlum. Çalışırsanız siz de yaparsınız. Helal olsun sana.
Helal olsun sana be.
Komutan geliyor. Toparlanın. Dikkat!
Merhaba asker! Sağ ol! Nasılsınız? Sağ ol! Siz de sağ olun.
Elindeki nedir? Kim yaptı bunu?
Şey, ben, ben yaptım komutanım.
Neden yaptın?
Görsünler istedim komutanım.
Ne zamandan bu yana böyle şeylerle uğraşıyorsun?
Eskilerden beri komutanım.
Kaç yıldır?
Beş altı senedir komutanım.
Bu cehennemde bile yapıyor musun bunları?
Fırsat buldukça yapıyorum komutanım.
Ne zaman yaptın bunu?
Dün gece komutanım.
Adın nedir?
Macit komutanım.
Peki Macit. Çok güzel. Ben de isterdim yapabilmeyi. Yapabilir miyim?
Yaparsınız komutanım.
Yaparsınız komutanım.
Siz istedikten sonra
Siz istedikten sonra hem de daha iyisini. Oho!
Hep birazdan değil. Tek tek söyleyin. Söyle bakalım Macit.
Şey, e, yaparsınız komutanım. Ben yaptıktan sonra siz de yaparsınız.
Yapamam. Herkes yapamaz. Böyle şeyleri ender insanlar yapar ancak. Ve o ender insanlara da sanatçı denir. Nerelisin Macit?
İstanbulluyum komutanım.
Macit'i alın. Üstündekileri soyun. Sivillerini giydirin. Ve hemen İstanbul'a yollayın.
Emredersiniz. Ben buraya savaşmaya geldim komutanım. Gerekirse yurdum için ölmeye hazırım komutanım.
Biz savaşırız Macit. Bu ellere silah değil, kalem yakışır. Sanatçılar yaşamalı. Öleceksek biz ölelim.